Merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün yanımda Emre var. Minecraft Survival Games'in arkadaşlar on ikinci bölüm. Evet, şu anda yanımda Emre var. Skype'ten konuşuyorduk ama Skype'ten konuşurken video çekemiyorum. Neden öyle bir sorun var. Çünkü mikrofon Skype ve Mobizen aynı anda kullandığı için öyle bir şey olmuyor. Çekemiyorum yani. En kısa zamanda düzeltmeyi deneyeceğim. Bir buçuk dakika var. Ay. Abone olmayı unutmayın bu arada. Başladım videoya. Tamam. Evet. Bekleyelim. Aa, yine facecam koymayı unuttum. Gerçi akşam olduğu için hava karanlık. Sabahları facecam koyacağım. Ezan okunuyor. Hadi başlasın. Kaç? Bir dakika otuz saniye. Tamam. Evet, çoğu video demeyeyim de videoların bazılarında Emre olacak. Yani ara sıra. Şöyle evet yazayım. Öyle. Emre ve e, Emre ve Çağatay'la olacak arkadaşlar çoğunlukla. Şöyle aç. Tamam. Tamam, bu sefer nedense yavaş oynuyorum ya. Şöyle şunu giyemedim. Hı. Şöyle şunu. Tamam. Gel Emre. La, niye söylüyorsun zaten beni duyamıyor. Ay vurdu. Diğerlerine dalacağım. Gel buraya, sen bana lazımsın. Neyse gidelim ya. Yanlışlıkla Emre'ye de iki kez vurdum. Evet. yedi dakika. dokuz kişi var. Hop çıktı.
Buradan nereye gitsem? Emre takip ediyor beni. Dur. Nereye gidelim? Evet. Aa, hacker var yazmış. Onların anasını avradını. Tamam, geliyorum.
Alo.
Evet.
Tam ben seni arayacaktım ha.
Şimdi şuradan gidelim.
Geç oldu dedim, vallahi ben arayacaktım ha.
Evet. Bu arada arkadaşlar cumartesi günü, tekrardan söylüyorum. Cumartesi günü Arda ile Survival gelecek yani.
He.
yedi aboneyiz gene yani yani.
Ben arayayım dedim. Yok yok diyor, önce ben arayayım Allah'ım diyor.
Beni takip edenlere de teşekkür ederim. Hey. Hmm. Yazında işte belki bilgisayarda videolarda çekerim ama kesin değil, belki.
Ee, Geçen e, şey dedim biliyor musun?
Yani
Hani geçen dedim kolu yandığında dedim nöbete kaldıydı. Şeyi ben de şüphelendim dedim.
o
Acaba bir şey mi oldu da nöbete kaldı?
özel demir baltayı aldım. Gel, neyse oraya gidelim.
Ay, artık var ya korkmaya başladım böyle kendi kendime.
Bakalım. Aa, dur şunu atayım.
He.
Lan ne oluyor? Ya abi başlayacağım ha. Hack'ine de başlayacağım ya.
Hmm.
Hack'ine başlarım ya.
Ay, aman kızım valla. Artık korkuyor gözümüz her şeyden.
Neyse ye şunu.
Ee, iyi bakalım ben de temizlik yaptım bugün iyice halıyı kaldırdım.
Ya anan bir al şunu, yazamadım ya.
Evin içini süpürdüm, sildim, bedenlerimi yıkadım.
Şöyle tamam attım.
Olur olur sen o kullan yıkattırırım gayrı.
Hadi la. Oğlum. Ya başlayacağım ha.
Yo, battaniyenin birini yıkadım, yorganımın yüzünü yıkadım, yorganı havalandırdım, güneşlendirdim.
Allah Allah.
Bir de yastığımı döktüm, içini dışını döktüm. Alican'ın yastığını yıkadım. Yattığı yastığı.
Şimdi ne yapalım ne yapalım.
Seninkini de renklilerine, senin yastığı da renkli ya yüzü.
Omsut. Heh, tamam. Kafayı yemişti. Neredesin?
Renklilerine onlarını da süpürdüm.
O chest plate'i de başkası aldı galiba. O görünmez adam aldı galiba.
Ay batarsa batsın ne yapak da yıkanmadan olur mu?
İnşallah onu öldürürler. Böyle hackerlardan nefret ediyorum.
Yıkanmadan olur mu? Olur belki gene batarsa yine yıkanır yani.
Yani tek kelimeyle nefret ediyorum. İki kelime oldu ama. <laughs> Ay.
Hmm, bisikletle mi biniyormuş?
Hop.
Oh bir de bisikletten düşek tam güzel olur.
Evet, evet, evet. Tüt, tüt, tüt. Tarlaya gidiyoruz.
Ya biz biz kızım biz yürüyüşe gitsek var ya biz de yürüyüşe gidiyoruz.
Çok mutluyuz. Yeah. <laughs> Yeah.
Sen he vallahi sen aslında beşler beş buçukta gitsek gene kalır.
Tarladan gidiyoruz. Çok mutluyuz. Ha.
Vallahi yürüyüşe giderken güzel kendi kendine gidiyorsun.
Emre'ye geçmişim geriden. <coughs> Ne oldu la?
İşi bırakalım, toparlandık.
Oğlum adamlar vurup duruyor. Ne oluyor lan? Ya başlarım böyle işe.
Ee, niye?
Ya kim vuruyor lan Emre'ye?
Kendi aramıştın herhalde.
Allah Allah.
Nes Nesli'nin kendi aramış bilmiyorum belki bilmiyorum. Bir de arası da var yani dakikası da var yani.
Hackerlardan kurtuluş yok ya. Bak işte adam içeri giriyor vuruyor. Böyle bir şey var. Ya, öldü. Gel buraya. Kim lan o? Gel buraya lan, keseceğim seni. Emre'yi öldürdü. Gerizekalı. Bir daha itemlerini de alamadım. O adam da beni göremiyor galiba.
Hı.
Neyse ben devam edeceğim.
Ben de ben de Neslihan'a dedim.
Ee, şunu şuraya tamam.
Kimsenin dedim çocuğuna bir şey almadım. Herkes alsın.
Ana. Ayakkabı attı bana. Ne oluyor lan?
Esra zaten Esra çok şey ya, çok yangın bir Esra'ya uymaz uymaz da işte kendi alsın.
Ana item atıyor. Beleş item. Ana. Hacker item atıyor. Bir görsem onu var ya keseceğim. Bak. O zaman şu taraflarda kesin bak.
Hı.
Vur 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 vur.
Geldi baban kaza, kaza geçirdi.
Kesin bu taraflarda.
Baban misal vardı ama hepimiz toplandık.
Chest açıyorsa. Veya şu tarafta.
Ondan sonra Hüseyin enişte demiş iki üç yıl e, baban aramadı. E, kazada zaten yanınızdaydı adam. Adam yola.
Neyse. Ben hack'i göremiyorum. Hack de beni göremiyor.
Sen de bir araya geldin mi de enişte de e, aşk olsun de senden beklemiyordum de. Pınar, Pınar aramıyordu ya de senden beklemiyorum.
Şöyle adamı korkutayım bari, chest'i açayım kapayım.
Seni arar diye çok bekledim de. Bir kere de nasıl oldun baldız demedin bana de. Vallahi de.
Hı.
He.
Neyse gidiyorum.
He, Nesli diyor anne bu çocuk çok Zaten benim sözümü Pınar diyecek.
Emre de beni bekliyor galiba lobide. Kaç dakika? Sekiz buçuk. Dokuza geliyor.
Herkes alsın çocuğuna de.
Şimdi ne yapsak?
Herkes her şeyi biliyor.
Nereye gitsek? Aa, son bir dakika deathmatch'e. <clears throat> O nasıl bir sesti ya? Diye ses mi olur? Ve çimenler kara. Dırırın. <clears throat> Bura ne?
Esra, Esra'ya öyle demiş ya.
Kuyu. Lan
Esra kız bile aradım da ameliyattan çıkan nasıl zoruna
yeter, sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum bu hacklere karşı.
Kızın nasıl zoruna gitmiş. He.
Orada bir şey yok.
Ben, ben iki gün bu Sinir etmiyor. En sonunda oraya da işte bir şey dedi, benden ona hatıra olsun bir tane yapıp vereceğim dedi.
Tamam.
İkinciyi beklemedim dedi. Ee,
Evet. Ve şu an ekran başındaki izleyici. Videonun sonunu görmeden önce bir like butonuna basar mısınız?
Sezgin diyordu ya, bugünün tarihini mi attı acaba yenge deyip duruyordu rapora.
Evet. Adamları görüyorum. Şöyle arkadan ta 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 ta.
Bugünün attın değil mi?
Görüşürüz. Bay bay.
Tamam. Sezgin de bugün gitmeyek ya, bugünün tarihinden mi attı acaba yenge alayım diyordu.
Oo, hacker'la ben kaldım. Hacker'la ben kaldım.
He, tamam tamam.
Evet, şuradan e, bir kişi kalmış.
Zaten yarın Muhammed gelecekmiş ya sabah. He, onu okuldan vermek için şey yaptıydı.
Hacker.
Tamam hadi kuzum.
Neredesin lan?
Hadi bay bay.
Bah. Öldüm. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videoyu atacağım yani. Deathmatch'e kaldım. Deathmatch'e kaldım. İzleyenler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.